Minecraft'ta bir sürü efsane var. Mesela Herobrine, Entity 303 ve gibi.
MLLR.
Hiç Minecraft efsanesi olmayı düşündün mü? Şimdi sizi Minecraft'ın en gizemli efsanesi yapacağım. İlk adım. Skininizi anlamlı ve korkunç yapın. Şimdi bir ekip kurun. Adınızı da çok değişik ve korkunç yapın. Artık ekibinizin konuşabileceği bir yer lazım. Efsane olmak için ramak kaldı arkadaşlar. Bir sunucusu kurun ve oradan konuşun. Şimdi bir sunucu lazım. En iyi Minecraft sunucuları Magmanode ve Aternos'tur. Ama bence Magmanode kullanın. Artık gerçek bir Minecraft efsanesisiniz. Fakat güçlerinizi kullanmak için pluginler lazım, pluginler indirin. Artık hazırsınız. Şimdi nasıl sunucunuza insan getireceksiniz? Bunu söylemem için 25 gelmesi lazım. İnşallah beğenmişsinizdir, çok uğraşıyorum videolar için, lütfen abone ol.